Bugün 16 Ekim Dünya Anestezi Günü. Bundan tam 177 yıl önce eterin uygulanmasıyla birlikte modern anestezi tarihinde bir çığır açıldı ve hastaların acı duymadan sağlıklarına kavuşabilmeleri için ilk adım atıldı. O günden beri biliyoruz ki anestezi ağrıya karşı kazanılmış çok büyük bir zaferdir. Bununla birlikte hastanın yaşamsal faaliyetlerini dengede tutmak ve bu dengeyi sürdürmek için mücadele vermekteyiz. Biz anesteziyoloji ve reanimasyon hekimleri 1846'dan beri verdiğimiz bu mücadelede ilk günkü heyecan ve enerjiyle hazırız, ayaktayız. Bu bilimin fedakar temsilcileri, siz değerli meslektaşlarımızın Dünya Anestezi Günü'nü kutlar, sağlıklı, başarılı ve mutlu yıllar dilerim.
Ben Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesinden Doktor Selin Erer. Biz anestezistler sağlık dünyasının perde arkasındaki kahramanlarıyız. Gerek ameliyathanelerde, gerek yoğun bakımlarda hastalarımızın bize emanet ettikleri bilinçlerine, solunumlarına ve dolaşımlarına en iyi şekilde sahip çıkarak ameliyatları ve tedavileri mümkün kılıyoruz. Hastaların iyiliği için durmaksızın, yorulmaksızın özveriyle çalışan tüm anestezistlerin Dünya Anestezi Günü kutlu olsun.